Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Neslihan Atagül Latin Amerika dergisine konuk oldu. İspanyolca konuşan Neslihan Atagül büyük beğeni topladı. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.